Doyamayalım ya. Amin. İbadetlere doyamayalım ya. Amin. O zevki tamamını bize ikram eyle. Amin. İhsan eyle Rabbi. Amin diye şu cemaatler sen razı ol ya Rabbi. Hayırlı muratlar tamamını ikram eyle. Hepimize başarılar nasip eyle. Abilerimi, ablalarımı, kardeşlerimi hayırlı muratlara tamamını ikram eyle. Amin. Evlatlarını hayırlı eyle. Amin. Nesillerini hayırlı eyle. Helalından Körlükten muhafaza eyle Rabbi. İbadetlerimize kuvvet ver ya Rabbi. Amin. Güzellik ver ya Rabbi. Amin. Sana hakkıyla kulluk yapmaya bize nasip eyle. Amin. Başarılarını bize ikram eyle Rabbi. Amin. Amin diye şu cemaate hayırlı muratların gönüllerinden geçenlerin hayırlarını muratları tamamını ikram eyle. Amin. Şu duayı yapsaydı diye düşündükleri duayı da yapmış kabul eyle. Amin. Ya Rabbi aile kuramayanlara salih salih aile kurmayı nasip eyle. Amin. Çocuğu olmayanlara ya Rabbi hakkı, onlara hayırlı evlatlar nasip eyle. Amin. Gönülleri yanıyor ya Rabbi, onlara hayırlı evlatlar nasip eyle. Evladı olanlara da hayırlı olması nasip eyle. Amin. Ya Rabbi eksik kalmakla hepimizi muhafaza eyle. Amin. İş yerinde sıkıntılı olanları ya Rabbi sıkıntılarını sen kaldır ya Rabbi. Amin. Dertleri kaldır ya Rabbi. Amin. Hepsine başarılar nasip eyle ya Rabbi. Amin. Eyvah diyeceğimiz yerlere düşmekle hepimizi muhafaza eyle ya Rabbi. Dünyamızı ahiretimizi mamur eyle ya Rabbi. Sevdiklerinden bizi ayırma ya Rabbi. Biz senden razıyız, sen de bizden razı ol ya Rabbi. Ya Rabbi sen bizi bizden daha iyi biliyorsun, ihtiyaçlarımızı tamamını ikram eyle. Amin. Tüm dünyadaki Müslümanlara yardım eyle. Amin. Müslümanlara birlik, beraberlik, dirlik nasip eyle. Amin. Müslümanlara yüzünü güldür ya Rabbi. Müslümanlara mutlaka galibiyet nasip eyle abi. Müslümanlara en güzel ikram eyle. Kafirlerin çizmesi altında ezen Müslümana acil yardım eyle. Müslümanlara mutlaka galibiyeti görmemizi nasip eyle. Bizim zamanımızda İslam nurunu Türkiye'de ve tüm dünyada hakim olması nasip eyle. İslam nurunu mutlaka ya Rabbi yeryüzünde hakimiyetinde bizimle beraber eyle ya Rabbi. Bu yolda güzel çalışma nasip eyle Rabbi. Yeri geldi malını, canını fedakarlıkları yapmaya bize nasip eyle. Dualarımızı kabul eyle. Bismillahirrahmanirrahim. Daha önce de kıymet biliniyordu. Cennetten geldiği için. En netice hakemlik meselesi oldu. Yani Hacer-i Esved yerine koyacağız, kabileler birbirine girdi. Dediler ki biz koyacağız diyor. Dört kabile vardı. Onlar biz koyacağız, onlar biz koyacağız, onlar biz koyacağız derken şu anda koyulan yerden bahsediyorum. Birbirine girecekler. Neredeyse birbirine kılıç çektiler. O zaman dediler ki Beytullah'a ilk giren kişi aramızda hakem olsun dediler. Beytullah'a ilk giren kişiyi bekliyorlar. Bir baktılar ki Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem içeri giriyor. Muhammed Mustafa içeri girince hepsi sevindiler. Çünkü Peygamberimiz o güne kadar onlara hiç ifade, yanlış ifade kullanmamıştı. Bismillahirrahmanirrahim.
Peygamberimiz görünce o kadar sevindiler ki, o kadar mutlu oldular ki, çünkü o, onun vereceği hakemliği herkes kabul ederdi. Allah'ım bu peygamberin kıymetini bilmemizi nasip eyle. Ve Peygamberimiz Hazretleri geliyor. Ya Muhammed diyorlar, aramızda hakem ol. Nasıl olacak diyor. Diyor ki Peygamberimiz kolay. Verin bana bir tane tahta, bir ifade ediyor, bir ifade ediyor bez. Bezi seriyor, Hacer-i Esved'in ortasına koyuyor. Bir kabileye diyor ki siz şu köşesinden tutun. Diğer kabileye siz şu köşesine, her kabileye diğer köşesine tutturuyor ve kaldırıyorlar. Peygamberimiz Hazretleri kendi elleriyle Hacer-i Esved'i oraya koyuyor. Herkes sükunet içinde. Peygamberle olursan sükunette olursun. Peygambersiz sükunet olmaz. Allah'ım hakkıyla anlamayı nasip etsin. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar ve adkhilna'l cennete ma'al ebrar ya aziz ya gaffar ya Rabbel alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Nasip eyle. Bu yolda güzel çalışmalar nasip eyle. Evlatlarımıza, gençlerimize güzel örnek bir abi, örnek bir baba olmayı, örnek bir anne olmayı bize nasip eyle. Şuursuz Müslüman olmaktan bizi muhafaza eyle. Önünü görmez, ne yaptığını bilmez, gafil bir Müslüman. Gençliğini düşünmez, evladını düşünmez, ne olacağını bilmez, gafil bir Müslüman olmaktan bizi muhafaza eyle. Şuurlu Müslümanları bize ikram eyle. Müslümanları düşünen, birbirini düşünen, gerçekten yavrularını, gençliğini düşünen bir Müslümanları bize ikram eyle. Bu yolda bizleri daim eyle. Amin. Eyvah diyeceğimiz ellere düşmekten hepimizi muhafaza eyle. Amin. Hepimize hazırlıklar nasip eyle. Amin. Maddi manevi önümüzü aç ya Rab. Amin. En güzel ikram eyle ya Rab. Hepimize sevdiğin, razı olduğun amelleri yapmayı nasip eyle ya Rabbi.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbi yapmış olduğumuz Ya Rabbi tavaflarımızı kabul eyle.
Amin.
Ya Rabbi bizi buralara getirdiğin gibi Ya Rabbi buraya gelmek isteyen bütün kardeşlerimizi de en kısa zamanda gelmeleri nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi bizlerden dua isteyen kardeşlerimizin de duaları var. Onların da tamamını kabul eyle.
Amin.
Ya Rabbi yapmış olduğumuz bu ibadetlerimizi Ya Rabbi Türkiye'ye döndüğümüzde de muhafaza etmeyi nasip eyle. Amin. Ya Rabbi sana hakkıyla kul olmayı nasip eyle. Amin. Hakkıyla ibadet etmeyi nasip eyle. Amin. Bizi bize bırakma ya Rabbi. Amin. Kendi halimize bırakma ya Rabbi. Amin. Göz açıp kapayıncaya kadar sana kendi halimize bırakma ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi Kabe'ne geldik, beytine geldik ya Rabbi. Senin en güzel İlla kendimi çekeceğim değil mi? Amin. Yaşamayı ve yaşatmayı nasip eyle. Amin. Bilmeyi ve bildirmeyi nasip eyle. Amin. Ya Rabbi burada bulunan kardeşlerimizin hayırlı muratları varsa tamamını nasip eyle. Amin. Ya Rabbi Efendi Hazretleri sıhhat, afiyet nasip eyle. Amin. Ve la havle ve la kuvvete İlla billahil aliyyil azim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin.
O şuuru nasıl yaşadılarsa o şuuru hepimize ikram eyle. Amin. Onlar dinine nasıl saygı gösterdilerse o saygı hepimize nasip eyle. Amin. Onlar nasıl din yolunda nasıl fedakarlıklar yaptılarsa o fedakarlığı hepimize de ikram eyle. Amin. İhsan eyle Rabbi. Amin. Nurunu üzerimize tamamla ya Rabbi. Bismillahirrahmanirrahim. Eksiklerimizi tamamla ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Dünyamızı, ahiretimizi mamur eyle ya Rabbi. Her türlü afiyetimizi ikram eyle ya Rabbi. Maddi manevi afiyetleri tamamını ikram eyle ya Rabbi. Dünyamızı, ahiretimizi güzel eyle ya Rabbi. Sevdiklerinden bizi ayırma ya Rabbi. Sevdiğim, razıyım dediği kularsın cümlesiyle hak eyle. Hepimize bu yolda başarılar nasip eyle. Dualarımızı kabul eyle. Amin diye şu cemaatten sen razı ol ya Rabbi. Sevdiklerinden ayırma ya Rabbi. Onlar seni seviyorlar ya Rabbi. Sen de onları sev ya Rabbi. Sevdiğini ama hissetmeyi nasip eyle Rabbi. Burada laflarıyla ya Rabbi, bütün azalarımızla yaşamayı nasip eyle ya Rabbi. İfadelerde kalmaktan bizleri muhafaza ya Rabbi. Turist gibi gelip turist gibi dönmekten bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Biz buraya bütün azalarımızla, her zerremizle yaşamaya geldik. Sen bize yaşat ya Rabbi. Amin. Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Rabbi. Bu ümreci abilerime, ablalarıma, büyüklerime ya Rabbi, küçüklerime ya Rabbi. Burada Peygamberimiz ve peygamberlerine ikram ettikleri tamamını ikram eyle. Amin. Onlara nasıl ikram ettiyse ya Rabbi, bize de ikram eyle. Amin. Onlar nasıl başarılı olduysa Rabbi, bize de o başarıyı nasip eyle. Amin. Eyvah diyeceğimiz hallere düşmekten hepimizi muhafaza eyle. Amin. İşin ciddiyetini anlamaya hepimizi ikram eyle ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Bizi boş çevirmezsin ya Rabbi. Muhafaza etmeyi nasip eyle ya Rabbi. Son anımıza kadar en güzel şekilde güzel çalışmaya hepimizi ikram eyle ya Rabbi. Ya Rabbi sen bizi bizden daha iyi biliyorsun ya Rabbi. İhtiyaçlarımızı tamamını ikram eyle. Salih, salih evlatlar nasip eyle. Amin.
Evladı olmayanlara ya Rabbi ne olur hayırlı evlatlar nasip eyle. Amin. Sıkıntılı olanlara sıkıntıları kaldır ya Rabbi. Amin. Hastalarımıza şifalar nasip eyle. Amin. Dertlerimize devalar nasip eyle. Amin. Borçlulara edalar nasip eyle. Amin. Evlatlarımızı hayırlı eyle ya Rabbi. Amin. Helalinden merzuk eyle. Amin. Merde namerde muhtaç eyleme ya Rabbi. Amin. Sevdiklerinden bizi ayırma ya Rabbi. Amin. Güneşinde yaktığı kabir azabı gösterme ya Rabbi. Amin. Mahşer sıkıntısı gösterme ya Rabbi. Amin. Suallerimizi kolay eyle ya Rabbi. Amin. İfadelerimize başarılar nasip eyle Rabbi. Amin. Sözümüzü tesirli eyle ya Rabbi. Amin. Müslümanların yüzünü güldür ya Rabbi. Amin. Amin diye şu cemaate sen razı ol ya Rabbi. Amin. Seni hakkıyla bilenlerden olmayı nasip eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi Beytullah'a geldik elhamdülillah. Bütün peygamberler seni nasıl bildiyse o bilişi bize nasip eyle. Amin. O marifeti bize nasip eyle. Amin. O hakikatleri bize nasip eyle. Amin. Onlara ikram ettiğini bize nasip eyle. Amin. Eyvah diyeceğimiz eline düşmekten hepimizi muhafaza eyle. Amin. Hepimizi sakındır ya Rabbi. Amin. Korkak Müslüman olmaktan hepimizi muhafaza eyle. Amin. Dinini yaşamaktan korkan, dinini söylemekten korkan, garip bir Müslüman olmaktan hepimizi muhafaza eyle. Amin. Şuurlu Müslüman olmayı nasip eyle. Amin. Hepimize başarılar nasip eyle. Amin. İbadetlerimizi zevk nasip eyle. Amin. Dualarımızı kabul eyle. Amin. Nur üzerimizi tamamla ya Rabbi. Amin. Dünyamızı ahiretimizi mamur eyle Rabbi. Amin. Dualarımızı kabul eyle Rabbi. Bismillahirrahmanirrahim. Nasip eyle. Hepimizi muvaffak eyle Rabbi. Amin. Amin diye şu cemaate hayırlı muratları tamamını ikram eyle. Amin. Evlatlarına hayırlı eyle. Amin. Nesillerini hayırlı eyle. Amin. Helalinden merzuk eyle. Amin. Nereden amerde muhtaç eyleme. Amin. Sevdiklerinden ayırma ya Rabbi. Amin. Razı olduğun şekilde yaşayıp yaşatmayı hepimize nasip eyle. Amin. Biz de bu yolda daim eyle. Amin. Başarılar nasip eyle. Amin. Beyt-i şerifine getirdiğin gibi ya ne olur. Cennet ve cemalinde de bize ikram eyle. Amin. İhsan eyle. Amin. Tamamını sen veriyorsun. Tamamını sen Tamamını sen veriyorsun, tamamını ya burada veren sensin, ahirette verecek sensin, tamamını ikram eyle. Amin. Bütün peygamberlere, bütün dostlara nasıl ikram ettiysen bize de nasip eyle. Amin. Eyvah diyeceğimiz eline düşmekle hepimizi muhafaza eyle. Dualarımızı kabul eyle. Amin. Bütün azalarımıza sıhhat afiyet ver ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi şu ümmeci abilerim, ablalarıma ya Rabbi sıhhat afiyet nasip eyle. Amin. Rahat yürüsünler, rahat kulluk yapsınlar, rahat ibadet etsinler. Ne olur Allah'ım senin için ya Rabbi vazife yapmak istiyorlar, tamamını ikram eyle. Amin. İhsan eyle ya Rabbi. Amin. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Amin. Doğru üzerimizi tamamla ya Rabbi. Amin. Hepimizi bağışla ya Rabbi. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme. Allahümme. İnni. İnni. Olmaktan hepimizi muhafaza eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi doymaktan da bizleri muhafaza eyle.
Amin.
Ya Rabbi ne'udhu billah ya Rabbi sana sığınırız ya Rabbi. Nefsimizin şerrinden, şeytanın şerrinden sana sığınırız, hepimizi muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
İbadetlerden zevk almayı nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Namazlarımızdan, bütün ibadetlerimizden ya Rabbi zevkinin tamamını ikram eyle.
Amin.
İhsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Seni hakkıyla bilenlerden, hakkıyla takdir edenlerden, hakkıyla teşekkür edenlerden olmayı hepimize ikram eyle.
Amin.
Evlatlarımızı, gençliğimizi hayırlı eyle ya Rabbi.
Bütün gençliğimizi küfür bataklıklarından kurtarmayı bize nasip eyle ya Rabbi. Amin. O yavrularımızı, gençlerimizi ya mutlaka Rabbi Kur'an'la tanıştırmayı, namazla tanıştırmayı, Beytullah'la tanıştırmayı bize nasip eyle ya Rabbi. Amin. Dine karşı son derece saygı ve sevgi, muhabbet ikram eyle ya Rabbi. Amin. Onlara ya ben güzel şekilde örnek ve önder bir baba, önder bir abi olmayı bize nasip eyle ya Rabbi. Amin. Onlara bu işi ya Rabbi içine nasıl çekmemiz gerekiyorsa, nasıl sevdirmemiz gerekiyorsa o kabiliyeti bize ikram eyle. Acil yardım eyle ya Rabbi. Müslümanlara mutlaka yüzünü güldür ya Rabbi. Müslümanları yeryüzüne hakim eyle ya Rabbi. Ya Rabbi zulümden bıktık, küfürden bıktık, adaletsizlikten bıktık. Artık İslam adaleti nasip eyle. Amin. İslam nuru nasip eyle. Amin. İslam güzellikleri nasip eyle. Amin. Ve bizlere bu yolda güzel çalışmalar nasip eyle. Amin. Amin diye şu cemaati bu yolda daim eyle ya Rabbi. Amin. Son nefesimize kadar imanla yaşamayı nasip eyle. Son nefesimize kadar bizleri muhafaza eyle. Amin. Hepimizi kayır ya Rabbi. Amin. Evlatlarımızı da kayır ya Rabbi. Amin. Gençlerimizi kayır ya Rabbi. Amin. Tüm Müslümanları kayır ya Rabbi. Amin. Dostlarını kayırdığı gibi kayır ya Rabbi. Sahabe-i kiram efendilerimize, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bütün peygamberlere nasıl ikram ettiysen aynı şekilde bize de ikram eyle ya Rabbi. Maddi manevi ikram eyle ya Rabbi. Miracı Peygamberimizi burada yaşattı ya Rabbi. Onu en güzel şekilde seni bilmesini nasip etti ya Rabbi. Bize de en güzel şekilde seni bilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbi yapmış olduğumuz tüm ümrelerimizi, tavaflarımızı, ibadetlerimizi kabul eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi sana geldik elhamdülillah, buraya getirdin bizi. Şimdi müsaade istiyoruz ya Rabbi. Evet. Ne olur ya Rabbi sen doyamadık ya Rabbi, tekrar gelmeyi nasip eyle. Amin. Beytullah'ına doyamadık, tekrar nasip eyle ya Rabbi. Amin. Buraların güzelliğini bize tattırdın elhamdülillah. Zevkini verdin, tavafını verdin, ibadetleri verdin, güzelliği verdin ya Rabbi. Ne olur Allah'ım aynı güzellikleri cennet ve cemalinde de bize nasip eyle ya Rabbi. Daha da ziyade eyle ya Rabbi. Amin. Tekrar tekrar buralara gelmeye bize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ayaklarımızı buradan kesmezsin değil mi ya Rabbi? En güzel ikram edersin değil mi ya Rabbi? Evlatlarımıza, sevdiklerimize bizi buraya gelmemizi sağlarsın değil mi ya Rabbi? İhsan eyle Allah. İhsan eyle Allah. Mahcup olmaktan muhafaza eyle ya Rabbi. Burada kazandıklarımızı ya Rabbi, bütün zerlerimizi yerleştirdin değil mi ya Rabbi? Kaybetmeyeceğiz değil mi ya Rabbi? Son nefesimize kadar muhafaza edeceğiz değil mi ya Rabbi? Sen bunları ikram ettin, tamamını ikram eyle. Amin. İhsan eyle Rabbi. Amin. Ya Rabbi başarmayı nasip eyle. Amin. Nuru üzerimize tamamladın elhamdülillah Rabbi. Son anımıza kadar muhafaza etmeyi hepimize ikram eyle. Amin. Hepimizi bağışladın, aynı hatalara döndürme ya Rabbi. Amin. E, günahlarımızı sildin ya Rabbi, tekrar aynı günahlara çevirme bizi ya Rabbi. Amin. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Amin. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahümme Allahümme inni inni es'elükel affe. Bizlere ikram ettin elhamdülillah. Hiç şüphemiz yok ya Rabbi. Ne olur Allah'ım muhafaza etmeye bizi. Amin. Evlatlarımıza da ikram eyle. Amin. Nesillerimize ikram eyle. Amin. Hepimize bir tekrar tekrar nasip eyle. Amin. Ya Rabbi sen bizi bizden daha iyi biliyorsun ya Rabbi. El açtım sana boyun eğdik. Şu ümreci abilerim, ablalarım ya Rabbi hep sana kulluk için mücadele verdiler, koşuşturdular, zevk aldılar, doydular. Dahasını istiyorlar ikram eyle Rabbi. İhsan eyle Rabbi. Ya Rabbi ne olur ya Rabbi. Ne lazımsa bütün peygamberlerine ne ikram ettiysen, bütün dostlarına ikram ettiysen hepimize ikram eyle. Amin. Bizi her türlü hatalardan muhafaza eyle. Amin. Ya Rabbi bizi bütün günahlardan uzaklaştırdın elhamdülillah. Tekrar aynı hatalara döndürme ya Rabbi. Amin. Evlatlarımıza hayırlı eyle. Amin. Nesillerimize hayırlı eyle. Amin. Helalinden merzuk eyle. Amin. Merde namerde muhtaç eyleme. Amin. Güneşinde yaktın ya Rabbi elhamdülillah. Ama kabir azabında yakmayacaksın değil mi ya Rabbi? Amin. Mahşerde sıkıntı göstermeyeceksin değil mi ya Rabbi? Amin. Sıratta sıkıntı göstermeyeceksin değil mi ya Rabbi? Amin. Cennette cemaati ikram edeceksin değil mi ya Rabbi? Amin. Hissettin ya Rabbi elhamdülillah. Mutlaka tattıracaksın değil mi ya Rabbi? Bizi yolda bırakmazsın ya Rabbi. El açıp yalvaranlara geri çevirmezsin ya Rabbi. Tamamını ikram ettin elhamdülillah. Muhafaza etmeyi nasip eyle.
Amin.
Amin. Amin. En güzel ikram eyle. Amin. Amin diye şu cemaati görüyorsun, elleri açmış yalvarıyorlar, boyun büküyorlar. Sensin ya Rabbi diyorlar, ne olur. Tamamını ihsan eyle. Amin. Yaptığımız cümleleri kabul eyle Rabbi. Amin. İbadetleri kabul eyle. Amin. İbadetlerimize güç nasip eyle. Amin. Dualarımızı kabul eyle. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Herkes kendi duasını yapsın.
Amin. Ya Rabbi hayal gibi ya Rabbi. On gün ya Rabbi cennetten on gün bize ikram ettin ya Rabbi. Sana sonsuz şükürler olsun ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi bir daha dönmemek için değil ya Rabbi. Tekrar tekrar gelmek için, sana kavuşmak için senden müsaade istiyoruz ya Rabbi. Tekrar tekrar hep beraber bunlara gelmeyi sana ikram eyle.
Amin. Amin.
Ya Rabbi Alemin, peygamberlerin sevgisini hissettik, yaşıyoruz. Dünyaya verdin, yüreklerini verdin, bunların sevgisini hissediyoruz, zevkini alıyoruz ya Rabbi. Zikrinle, ibadetini ve senin zevkini alabiliyoruz. Amin.
Efendi Hazretlerimiz Ömer'in son günü veda müsaade tavafında Ya Rabbi senden neler istiyorsa Ya Rabbi tamamını istiyoruz. Kabul eyle Ya Rabbi. Allah dostları şu anda el açıp senden neler istediyse Ya Rabbi tamamını istiyoruz. Bizlere de ikram eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi buralara tekrar tekrar gelmeyi, hac için gelmeyi bizlere nasip eyle Ya Rabbi.
Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbi hayatımızın bütün alanında bütün kardeşlerimizden sultanımız nasıl anlayış, nasıl hareket, nasıl çalışma bekliyorsa Ya Rabbi ne olur Allah'ım bütün kardeşlerimize bu anlayışı, bu çalışmayı, bu gayreti, bu duruşu cümlemize nasip eyle Ya Rabbi. Amin.
Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbi sevgini, seni sevenin sevgisini ve seni sevmeye bizi yaklaştıranın sevgisini tüm zerrelerimize hissettir Ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi kalplerimizi bir eyle Ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi bizden hoşnut ve razı ol Ya Rabbel Alemin. Bizlere sebat ikram eyle Ya Rabbel Alemin. Ayaklarımızı kaydırma Ya Rabbel Alemin.
Ya Rabbi ümreyi sevdirdiğin gibi Ya Rabbi şükürler olsun. Namazı da bizleri sevdir Ya Rabbi. Tesbihi de sevdir Ya Rabbi. Şükrü de sevdir Ya Rabbi. Ya Rabbi hocamızla beraber daha bu şekilde nice ümreler, haçlar yapmayı bizleri ikram eyle Ya Rabbi. Medreselerimizi Ya Rabbi talebelerle doldur taşır Ya Rabbi. Medreselerimizi en güzel yerlere getir Ya Rabbi. Ya Rabbi sultanımızın Ya Rabbi bizim bizim çalışmalarımızla yüzünü gülmeyi bizlere ikram eyle Ya Rabbi.
Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Rabbi. Şu ümmeti abilerimin, kardeşlerimin, ablalarımın, annelerimin, büyüklerimin ellerini sana açtılar, yalvarıyorlar, boyun büküyorlar Ya Rabbi. Beytinin karşısındalar Ya Rabbi. Sen burada kimseyi boş çevirmedin Ya Rabbi. Boş çevirmezsin Ya Rabbi. Bütün peygamberlerine, bütün dostlarına bu da en güzel ikram ettin Ya Rabbi. Peygamberimize, bütün sahabe-i kiram efendilerimize en güzel ikram ettin Ya Rabbi. Bize de ikram eyle Ya Rabbi.
Amin.
Bu el yalvarışlarımız Ya Rabbi, bu yakarışlarımızı Ya Rabbi en güzel şekilde kabulün en zirvesinde kabul eyle Allah.
Amin.
Ya Rabbi senden başkasına açmadık, açmayız Ya Rabbi. Senden başkasını istemeyiz Ya Rabbi. Ama senden istiyoruz, dileniyoruz Ya Rabbi. Ne olur Allah'ım, tekrar tekrar sevdiklerinle beraber buralarda bulunmayı hepimize ikram eyle.
Amin.
Evlatlarımıza hayırlı eyle Ya Rabbi.
Amin.
Nesillerimize hayırlı eyle Ya Rabbi.
Amin.
Helalinden merzuk eyle Ya Rabbi.
Amin.
Merde namerde muhtaç eyleme Ya Rabbi.
Amin.
Sevdiklerinden olmayı nasip eyle Ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi sen bizi en güzel ikram edersin değil mi Ya Rabbi? Bizi mahcup etmezsin Ya Rabbi.
Bizi kimseye düşürmezsin ya Rabbi. Bizi zelil etmezsin ya Rabbi. Bize vermemezlik yapmazsın ya Rabbi. Bize en güzelini nasip edersin ya Rabbi. Ne olur Allah'ım muhafaza etmeyi de nasip eyle ya Rabbi. Kayırmayı da muhafaza et, kayır bizi ya Rabbi. Ne olur Allah'ım hepimize ikram eyle.
Amin.
Ya Rabbi buralarda bu güzelliği nasıl tattırdıysan bunları bizden alma ya Rabbi.
Amin.
Türkiye'de de ya Rabbi. Her yerde de ya Rabbi. En güzel şekilde bu güzellikleri yaşamamızı nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Cennetinde de verirsin değil mi ya Rabbi? Cemalini de verirsin değil mi ya Rabbi? Ne olur Allah'ım tamamını ikram eyle.
Amin.
İhsan eyle Rabbi.
Amin.
Ne olur ya Rabbi sana yalvarıyoruz ya Rabbi. Senden dileniyoruz ya Rabbi. İhtiyaçlarımızın tamamını ikram eyle.
Amin.
İslam yolunda nasıl fedakarlıklar yaptılarsa ya Rabbi. Yeri geldi mallarını teslim etmişler. Yeri geldi canlarını teslim etmişler. Yeri geldi gözlerini teslim etmişler. Ne olur Allah'ım bu kabiliyeti bize de nasip eyle.
Amin.
Bizim gençlerimize de nasip eyle.
Amin.
Bizim zamanımızda da nasip eyle.
Amin.
Küfürden bıktık ya Rabbi. Zulümden bıktık ya Rabbi. Artık İslam güzelliklerini, İslam ahlakını Türkiye'de ve tüm dünyada bize nasip eyle.
Amin.
Amin diye şu cemaat ya Rabbi. Ne olur nar-ı cehenneminden azat eyle.
Amin.
Cennet cemalini ikram eyle.
Amin.
Her türlü nimeti tamamını ikram eyle.
Amin.
Dualarını kabul eyle.
Amin.
Seni hakkıyla bilenlerden olmayı nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi senden seni istiyoruz ya Rabbi. Seni bilmek istiyoruz ya Rabbi. Seni takdir etmek istiyoruz ya Rabbi. Marifetlerini öğrenmek istiyoruz ya Rabbi. Hakikatlerini anlamak istiyoruz ya Rabbi. Dostuna, sultanımıza nasıl ikram ettiysen ya Rabbi. O nasıl başardıysa ya Rabbi. Bizim nefsimiz bırakmıyor ya Rabbi. Nefis bizi kandırıyor ya Rabbi. Şeytan bizi kandırıyor ya Rabbi. Ne olur onları kandırmasından bizi muhafaza edip ya Rabbi, dostunun başardığı gibi başarmayı, ona ikram ettiği gibi ikram etmeyi hepimize nasip eyle.
Amin.
Sultanımızı mahcup etmekten, onu üzmekten, onu darıltmaktan hepimizi muhafaza eyle.
Amin.
Onun yüzünü güldürmeyi hepimize nasip eyle.
Amin.
Ne olur Allah'ım onun arzularını Türkiye'de ve tüm dünyada görmeyi bize ikram eyle.
Amin.
İstiyoruz senden ya Rabbi. Dileniyoruz senden ya Rabbi. Sultanımızın mutlaka ya Rabbi isteklerini Türkiye'ye yaymaya ve dünyaya yaymaya bizi muvaffak eyle.
Amin.
Yalvarıyoruz ya Rabbi. Nasıl olması gerekiyorsa ama bütün azalarımızla, ciğerimizle, her şeyimizle Rabbi yalvarıyoruz ya Rabbi. Ne olur Allah'ım.
Nasıl dostlarına ikram ettiysen, sultanımızın o güzelliklerini ya Rabbi tüm gençliğe sevdirmemizi nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Evlatlarımıza sevdirmeyi nasip eyle Rabbi.
Amin.
Bizi bu yolda mutlaka muvaffak eyle Rabbi.
Amin.
Bu yolda bizleri muvaffak etmeden canımızı alma ya Rabbi.
Amin.
Ne olur Allah'ım mutlaka bu işte bizlere başarı nasip eyle.
Amin.
Bütün kardeşlerimize birlik beraberlik nasip eyle.
Amin.
Güzel sevgi nasip eyle.
Amin.
Hakiki kardeşlik nasip eyle.
Amin.
Birbirimizi düşürme ya Rabbi.
Amin.
Fitnelerden uzak eyle Rabbi.
Amin.
Fesatlardan uzak eyle Rabbi.
Amin.
Gıybetlerden uzak eyle Rabbi.
Amin.
Sevdiğin hallerle hallenmeyi nasip eyle Rabbi.
Amin.
Dualarımızı kabul eyle Rabbi.
Amin.
Tekrar tekrar buralara geldi. Hepimize ikram eyle.
Amin.
Amin diye şu cemaatten sen razı ol ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi senden razıyız ya Rabbi. Ne olur Allah'ım şu anda istiyoruz ya Rabbi. Razı olduğunu hissetmek istiyoruz ya Rabbi. İkram eyle Allah.
Amin.
Seni seviyoruz ya Rabbi. Şu anda sevildiğimizi hissetmek istiyoruz ya Rabbi. İkram eyle ya Rabbi.
Amin.
Evlatlarımızı nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Gençlerimize nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Bütün hocalarımıza nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Bütün cemaatimize nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Bütün kardeşlerimize nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Bütün talebelerimize nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi sen bizi hiç boş çevirmedin, yine boş çevirmiyorsun ya Rabbi. Muhafaza etmeyi nasip eyle.
Amin.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Herkes kendi duasını yapıyor. Ondan sonra Fatiha edeceğiz inşallah. Herkes gönlünden gelen duayı yapsın inşallah.
Allahümme inna neselüke tamamen ni'me.
Amin.
Ve devamel afiye.
Amin.
Ve husnel hatime.
Amin.
Ya Erhamer Rahimin. Zat-ı Pak-ı Sübhaniyen hatırına ya Rabbi. Öz zat-ı öz zat-ı Pak-ı Sübhaniyen hatırına ya Rabbi. Peygamberimiz Muhammed Mustafa hatırına ya Rabbi. Bütün sevdiklerin hatırına ya Rabbi. Sultanımızı memnun etmeyi nasip eyle ya Rabbi. Onun arzularını her zerresine, her zerremize, bütün yavrularımıza, Türkiye'ye, tüm dünyaya yemeği bize nasip eyle ya Rabbi. Ne olur Allah'ım, onun isteklerini, tatlılıklarını Türkiye'de ve tüm dünyada görmeyi mutlaka bizim bu yolda başarıya ulaşmamızı nasip eyle. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.